Kanalımdan ve mutfağımdan sevgiler, saygılar. Bugün sizler için ağızda kum gibi dağılan leblebi tozundan kurabiye hazırladım. Buyurun yapımına geçelim. iki yüz elli milimlik bardakla bir su bardağı sıvı yağını geniş bir kasenin içerisine alıp üzerine bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekerini ekleyip güzel karıştıralım. Tepeleme olacak şekilde iki su bardağı leblebi tozunu üzerine ekleyelim. Yine tepeleme olacak şekilde bir su bardağı un ve bir tatlı kaşığı kabartma tozunu da ilave edip güzel yoğuralım. Bu vermiş olduğum ölçüler tam geliyor arkadaşlar. Çok pratik ve çok lezzetli bir tarif, muhakkak deneyin. Un miktarını isterseniz kontrollü ilave edin. Benim verdiğim ölçülere benim, e, bu kullanmış olduğum malzemeler tam geldi. Güzel yoğurduktan sonra ceviz büyüklüğünde bezeler hazırlayıp fırın kağıdı serili tepsinin üzerine sıralayalım. Ve önceden ısıtılmış yüz seksen derece alt üst ayarda on beş dakika pişirelim. Bakın böyle kurabiyeler çatladıysa pişmiş demektir. Fırından çıktıktan sonra soğumaya bırakalım. Sıcakken kesinlikle ellemeyin, dağılıverirler arkadaşlar. Tamamen soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Leblebi tozu kurabiye tarifim servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bugünlük benden bu kadar. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.